Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar millet.
Bugün Emlak Avcıları bölüm 2'deyiz.
Bölüm 2.
İlki çok sevildi. Tahmin ettiğimizden de fazla sevildi. Hemen ikincisini çekmeye karar verdik. Tabii
Bir de yoğun talep vardı. Devam edin, devam edin diye.
aynen öyle. O yüzden devam ediyoruz. Şimdi bugün şöyle bir şey yapalım istedik. Hollanda'nın en zengin,
En varlıklı.
en varlıklı ailelerin yaşadığı ve aslında belediye olarak da şehir olarak da en varlıklı şehir olarak geçen ilk onda olan birinci ve üçüncü şehre gideceğiz.
Evet.
Önce 3 numaradayız. Laren'deyiz. Burada ortalama ev fiyatları 990 bin euro. <laughs> Arkadaşlar 3. sırada. Zaten direkt girdik. Biz şu anda oradayız, geldik. Birazdan inip başlayacağız göstermeye. Yine eski konsepte ilk satışa çıkış fiyatı, bugünkü fiyatı şeklinde devam edecek.
Evin de iç resimlerini koyarız.
İnanılmaz. Evet, resimleri de koyacağız. İnanılmaz güzel bir yer yani, böyle içine girdiğiniz anda aynen bu güne kadar çok karar değiştirdik ama <laughs> ilk beğendiğimiz ilk videoda da ilk videoyu şuraya bırakalım.
Ben bayıldım.
En sevdiğimiz yer Huizen, bizim ilk geldiğimiz günden beri hep söylüyoruz. Sonra Blaricum'u gördük. Blaricum'u çok beğendik. Dedik ki Huizen'le yarışır, kapışır olabilir ama şimdi Laren'deyiz.
Güzel.
Burası çok güzel.
Laren çok güzel.
Burası yani
Bayağı güzelmiş. Diğer bölgelerde ya burası iyi değil. Hani Blaricum'un içinde şurası diyebileceğim ama burada hiç henüz görmedim yani. Arabayla geçtiğimiz hiçbir yerde öyle bir yer görmedim ben.
çok güzel. Şimdi hep birlikte beraber göreceğiz.
Hadi.
Şimdi ilk evimize geldik. Ama ilk dikkat ettiğim şey tam yolun üstü ve çok fazla gürültü var burada.
Evet.
Çok gürültü var, çok araba geçiyor.
Çok araba geçiyor.
Tabii ki resimlerden anlaşılmıyor önünde böyle büyük bir yol geçip geçmediği. Şimdi bu evin ilk satış fiyatı 1.980, yani 1.981.000 euro bu evin ilk satış tarihini söyleyeyim, 1 Haziran'da, pardon Temmuz'da, 1 Temmuz'da.
80.
Sonra 22 Eylül'de 1.850, 1.850.000'e düşüyor. En son Ekim'in sonunda 26 Ekim'de ise 1.660.000'e düşüyor. Yani tam %16'lık bir düşüş var bu evde. Ama şey çok büyük, 260 metrekare burası.
Tamam, metrekaresi çok büyük.
Burası metrekaresi çok büyük. Biraz metrekare fiyatına odaklı bakmak lazım. Şimdi daha küçük evleri, daha fiyatı 1 milyon civarında olan evleri de göreceğiz ama bir buradan başlayalım dedik. Buradaki düşüş de inanılmaz yani. Şimdi yavaş yavaş geçiyoruz. <laughs> Çok dikkat çekmeden çünkü galiba burada bir dişçi kliniği var içeride.
Hı hı.
Bir kısmını klinik yapmış adam ama çok güzel gözüküyor.
Şöyle garajı var. Ev böyle.
Çok rahatsız etmek istemiyoruz. Ev boş olunca rahat rahat çekiyoruz ama ev dolu. Laren için çok iyi diyorum. Buraya bu kadar para verir miyim? Vermem.
Ben de vermem. Şu an bu yolun çok üstünde.
Gerçekten çok fazla gürültü. Gerçekten çok fazla gürültü var. Çok da büyük olduğu için gereksiz yani 260 metrekareyi ben ne yapacağım yani? Adamın kameraları var yalnız. Adamın kamera sistemi var.
Ha.
Yakalanmış olabiliriz kamerada. Biz de.
Bir şey olmaz.
Evet, şimdi listenin, yani Hollanda'nın en zengin şehri listesinde 1 numaraya gidiyoruz arkadaşlar. Daha önce de gelmiştik buraya. Burası Blaricum.
Evet.
Burada ortalama ev fiyatı 1 milyon 67 bin euro. Gördüğümüz kadarıyla yaş ortalaması da aslında hayli yüksek, yani böyle çok hani genç bir şehirde değil baktığınız zaman.
Değil değil. Ya genç Hollandalılar zaten varlıklı değil genel olarak.
Evet, ama Laren'e göre şunu söyleyebiliriz. Çok daha küçük bir yer. O yüzden biz belki de Laren'i o yüzden daha çok sevdik. Yani Blaricum daha küçük böyle, hani meydanı da küçük, kendisi de küçük ama Laren'in çarşısı da kendi yayıldığı alanda aslında biraz daha büyük.
Evet. Aynen, işler çok değişiyor.
Çok.
Bıktırdın beni ya. Gerçekten bıktırdın beni. Yapıştın götüme ya. Bıktırdın beni.
Evet, biz tabii böyle keyifli keyifli gittiğimiz için yolda sağa sola baka baka.
Geri zekalı. Keyifli de gitmiyorum bu arada ya. Normal hızlı gidiyorum. 50 ile gidiyorum ara yolda yani. Şimdi ikinci adresteyiz. Böyle geniş, böyle yazlık gibi bir yer burası şu an geldiğimiz bölge. Bu göreceli olarak aslında listedeki en ucuz ev olabilir.
Evet, bu biraz daha bütçe dostu bir ev diyebiliriz ama tabii ki diğerleriyle yani kıyaslanmayacak şekilde hem büyüklük olarak hem de bu ikiz, müstakil değil.
Evet.
Ama bunda da küçük bir düşüş söz konusu yine eski fiyatı yeni fiyatı karşılaştırırsak.
Ya o şu açıdan önemli. Eskiden çıktığı fiyatın %15-20 üstüne giderken artık çıktıkları fiyatın altına gitmeye başladıklarının bir göstergesi. Bu ev yaklaşık 695 bin euro şu an, değil mi?
Evet, doğru. 699.
699 bin euro arkadaşlar şimdi göstereceğimize.
Evet arkadaşlar.
725'ten çıkmış, yani %3-3,5'luk bir düşüş var.
Evet.
Dediğim gibi çok yüksek bir düşüş değil ama fiyatların düştüğünün bir göstergesi. Normalde dediğim gibi çıktığı fiyatın 15-20 üstüne gidiyordu hep yüzde olarak.
Evet, hep burada açık arttırma usulü bir şey var. Belki bilmeyenler olabilir. Teklif usulü oluyor.
Gel kenara şöyle.
Şuradan gözüküyor aslında. Şurası ev. Şurada bir garajı var. Hemen göstereyim.
Garaj önemli. Garaj önemli.
Tabii ki. Mutlaka.
Ama bu ev küçük.
Bu ev küçük. Bu ev 109 metrekare.
Şuraya içeriye bir araba, iki araba, üç araba, dört araba. Kastırsam 5 araba girer buraya.
Buraya da mı araba koyacağım?
Herhalde.
Evin önüne, camın önüne.
Herhalde. Salondan onu izlemek için.
Ay çok küçük.
Küçük tabii.
Biraz içi de gözüküyor bir miktar.
Evet, arkada garajı sanki daha da büyük. Şuradan garajı da gözüküyor.
Evet evet.
İyi ama kapıları falan yenilemişler.
Evet. Biraz masraf edilmiş.
Masraf edilmiş. İçerisinin kapıları da yenilenmiş. Kalorifer yanıyor 20 derecede.
Tövbe.
Gerçekten görünüyor.
Onu unutmuşlardı.
<laughs>
Açık kalmıştır o.
Evet, garajı falan minnoş. Bahçede bunlar genellikle yeşillik bırakmıyorlar. O benim hiç hoşuma gitmiyor.
Uğraşmak istemiyorlar. Her yeri taş yapıyor arkadaşlar bunlar.
Evet, yani bir de belli şeyler varmış. Mesela o çimleri biçmek zorundasın. Bazı bölgelerde mesela öyle uzasın ben buna bakmayayım da diyemiyorsun galiba. Bakmak zorundasın.
Yok evet. Öyle kafana göre olmaz.
İşte bunlar da bakmayacağı için biz tabii yeşile, ota, çimene hasretiz. <laughs> Bunlar da habire parke taşı döşeyip duruyor eve ya.
Aynen.
Ama sessiz sakin bir sokak.
Ben verir miydim? Ben bu eve 700 vermem.
Vermem. Çok daha iyilerini gördük.
Evet.
O ilk videoda gittiğimiz ilk ev müthiş.
Onu şurada bir yere vermiş oluruz zaten linkini.
Müthiş.
Müthiş bir ev o.
Müthiş bir ev. Ona bakın. O da bu civarlardaydı değil mi? 700 bin euro civarındaydı.
Evet.
Müthiş.
700 mü? 799 mu? Neyse 700'ü veren 100 daha verir. <laughs> Çok önemi yok.
Evet arkadaşlar selam.
Fark ettiğiniz gibi başka bir gündeyiz.
<laughs> Aynen, o gün şöyle bir acil bir işimiz çıktı. Videoyu da bitiremedik. Gezeceğimiz daha evler vardı.
Evet.
Yarım bıraktığımız, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi yine hikayesi olan bir eve doğru ilerliyoruz. Yine zengin mahallesindeyiz.
Evet, burası gene müthiş bir mahalle. Yolu falan şahane. Evlerde görüyoruz şöyle Alper'in arkasından hafif hafif.
Evet.
Evet, şimdi bugün biraz şöyle evlere de bakacağız. Zamanında bir fiyattan satın alınmış, tekrar satılmış. Şu an tekrar satılıkta.
Evet.
Şok edici bir iki yılda, 3 yılda evlerin
Evet. Garip garip karlar.
ne kadar arttığını önce gösterelim.
Şimdi bir eve bakın. Şimdi anlatacağız hikayesini.
Girişindeyiz hemen. Burası girişi, ilan şurası. Şu taraftan göreceğiz. Ön tarafta büyük bir bahçesi var. Belki göremiyor olabilirsiniz ama ne kadar görebileceğiz ben de bilmiyorum.
Evde olabilirler bu arada. Şimdi şurada evin bir hikayesini anlatalım size.
Evet, evin bir hikayesi var arkadaşlar. Bu ev 2021 yılında Mayıs ayında, yani 2 seneden çok az bir kısa zaman önce 450 bin euroya satışa çıkıyor.
Evet.
Hemen satılıyor. Hemen satılıyor. <laughs> O dönem ama şöyle, evlerin satışa çıktığı fiyatın üstüne gittiği bir dönem.
Evet.
Yani 500 bin belki de, bizim tahminimiz bu tabii ki.
Evet, tam 500-550 arasında bir yere.
Bir yere satılmıştır. Mayıs ayında 2021. Sonra Ekim ayında, aynı 2021 yılının Ekim ayında 865 bine İlana çıkıyor arkadaşlar.
İlan et.
Satılamıyor. Bir süre ilanda kalıyor. <clears throat> Ama sonra tekrar kaldırıyorlar ilanı. Sonra yakın bir zamanda 2022'de tekrar 865 binden ilana çıkıyor. Şu anda son 6-7 ayda 750'ye kadar kademe kademe düşüre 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 şu anda 750 bin eurodan satılıkta. Yani 2021 yılında 450 bin euroya ilana çıkmış, öyle diyelim. Kaça satıldığını bilmiyoruz. Bugün 750 bine satıyorlar.
Hadi 100 bin de içine harcadı de.
Evet, şu an içi yeni çünkü hiç masraf yok.
Harcamamıştır 100 bin muhtemelen.
Anlıyoruz ki 450 bin masraf gerektiriyordu ama içine bir miktar masraf yapılmış. 2 yılda 450 binden önce 865'e deniyorlar, olmuyor ama 750 bine şu anda satılık. Bu arada şu taraftan bakınca bahçesi falan gözüktü.
Evet.
Biraz yürüyelim.
Çok güzel bahçesi var.
Şurası bitişik bir evin köşesi. Burada iki ev galiba, aynen. İki ev, yaklaşık 135 metrekare yaşam alanı var.
Gir bak istiyorsan.
Ben bir girip bakacağım.
Hadi gir bak. Sen bayılırsın böyle şeylere.
Şöyle bir yan girişi var.
Dikkatli ol da evde olmasınlar.
Önü böyle bir yeşilliğe bakıyor. O yüzden gayet güzel. Evet, içi boş. Burası mutfak hemen. Tam görünüyor.
Ortak bahçeymiş.
Tam bilmiyorum ama burası da salon. Evet, bahçe ortak muhtemelen yan tarafla. Onları çok rahatsız etmeyelim. Böyle bir ev. Resimlerde daha büyük gözüküyordu. Şimdi gördüm salonu.
Şimdi mahalleden dolayı normal bir yere göre yüksek tabii bunun fiyatı.
Küçükmüş.
Çok güzel bir mahallede çünkü.
Evet, yani bu belki de mahallenin en ucuz, gerçekten bu mahallenin ve en diğerlerine göre gözüken, yani öyle gözüküyor.
Evet. Döküntü. Evet.
Hani şey demeyelim de döküntü değil evin.
Ya döküntü değil. Masraf etsen çok güzel olur. Mesela şu ön tarafı sonradan eklenmiş.
Aslında ha evet, belli oluyor.
Genişletilmiş.
Aynen, doğru. Şurası.
Evet, orası sonradan Evet.
Doğru, tuğlalar da farklı.
O genişletilmiş.
Tuğlalar da farklı. Doğru söylüyorsun. Oraya da mutfak yapmışlar.
Evet, yani masraf edilse bir daha böyle dışına mışına hani temizlense, şu olsa, şuralar düzgünce çiçeklendirilse falan güzel olur.
Ama içinde masraf yok bu evin.
Evet.
Her şey sıfır. Belli ki dediğimiz gibi 450'ye alıp biraz harcayıp biz bunu 750'ye satarız. Satarlar.
Kafasıyla alınmış.
Satarlar.
Market şu an uygun değil sadece. Şu an satılabilir de biraz patlamışlar.
Aynen, bence de.
Biz yani 6 ay elinde kalır en fazla. Sonra çıkartırsın elinden. Bir şey olmaz yani.
Evet, ama burası da çok güzel. Mahalle çok güzel. Nerede olduğumuzu söylemiş miydik ya?
Hilversum'dayız.
Hilversum'dayız. <laughs> Mahallenin adını da yine bırakırım her zaman olduğu gibi.
2 senede insanların sadece ev alıp satarak
Güzel yine de. Zengin olduğu bir dönemden geçtik.
gerçekten ya sonuna geldik biz. Biz bir 5-6 sene önce gelmiş olsaydık Hollanda'ya
Koymuştuk çocuğu.
bu işlerde evet. <laughs> Seviyoruz bir de evini.
Hadi devam. Diğer evimize geçelim.
Devam edelim.
Şimdi en yüksek düşüşün olduğu ev. %21 arkadaşlar buradaki düşüş. 1.750'den satışa çıkıyor bu ev. Şu an 1.385 fiyatı ve hala satılmamış.
Evet, belki de biraz daha altına gidebilir. Yine çok sessiz, sakin bir bölgede.
Tam arkamızda.
Ev bu tarafta, bizim arkamızda da kocaman bir orman var.
Evet.
Yani gerçekten orman. <laughs> Öyle park falan değil yani.
<laughs> Harbiden park değil, orman var yani arkasında evin.
Ormanın dibinde eve geldik. Tabii ki ev biraz içeride kalıyor ama bahçeden dışarıdan göstereceğiz size.
Evet. Oğlum kocamanmış bahçesi ama.
Bahçesi müthiş.
Kendi ormanı var evin.
Evet, öyle de diyebiliriz.
Evet, kendi ormanı varmış <laughs> hakikaten.
Ev girişi şurası.
Bu otoparkının girişi şuradan.
Tabii ama yerler falan artık kendiliğinden şey bitmiş yani. Şöyle bahçesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan başlıyor. Şurada ben çitleri görebiliyorum şurada.
Evet.
Şöyle evde şurası. Tabii ki önü çok daha güzel ama göremiyoruz şu anda önünü ama resimlerini ben buraya koyuyorum aynı zamanda.
Evet, resimlerini koyarız. Şuradan da bir bakalım. Belki şu taraftan görebiliriz.
Biraz daha yürüyelim. Görebiliriz belki.
Yani çok ağaçların içinde, bayağı devasa ağaçların arasında bir ev yani. Ama dayı o nasıl bir fiyatlamadır ya?
Çok güzel.
Sen hani nasıl bir itelemeye çalışmaktır? %21 nasıl düşer abi?
Şurada küçük bir garaj var ama sana büyütürüz orayı. Orası senin için garaj sayılmaz yani.
Gerçi burada ağaç kesemiyorsunuz. Doğal olarak yani kesmeyin zaten.
Kulübe gibi. Ha doğru, ağaca kadar yapabilmiş.
Evet. Neyse evin diğer kısmını yıkarım.
<laughs> Evi yıkıp garaj yapacak.
<laughs> Otopark yapmak için. Olur, güzel olur bak. Mantık, çok mantıklı. Ormanı var evin. Enteresan.
Müthiş bir yer, müthiş.
Hani
Şimdi bir de çok az videoyu kapatmadan önce şeyden de bahsedeyim. Şimdi önceki videonun bunun ilk bu videonun ilki çok tabii talep gördü. Çok da beğenildi. Teşekkür ederiz beğenen herkese de.
evet.
Ama videonun altında şöyle yorumlar da geldi. Mesela işte tamam işte ev fiyatları düştü ama işte faizler de %4 oldu, 5 oldu. İşte ben aldım işte 400 euro, 500 euro, işte 0.90'la aldım. Ya arkadaşım aldın da ne zaman aldın yani, hani muhtemelen atıyorum 10 yıl önce buraya gelenler olabilir. Burada doğup büyüyen arkadaşlar olabilir.
Evet.
Yani neyi neyle kıyasladığımızı bilelim biraz da ona göre yorum <laughs> yapalım yani.
Evet. Elma ile armutu kıyaslamayalım.
Hani biz 2 senedir buradayız. İlk geldiğimizde ev almayı düşünüyorduk ama ev almak, hiç tanımadığım bir ülkede geldiğin ilk gün ev almak Çok kolay bir şey değil yani.
Evet.
O sırada da ev fiyatları uçtu gitti zaten. Yani bizimle aynı zamanda gelenlere, bizden sonra gelenlere, yeni gelenlere fikir olsun diye çekiyoruz. Yani sen 10 sene önce aldığın evle kıyaslarsan yani fiyat düşmüş diyorsun ama faizler de böyle oldu ne fark etti diye biz onun hesabını yapabiliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar faizi sabit almak zorunda değilsin. Değişken faiz alırsın. Faiz düştü mü gittiği yerden sabitlersin yani.
Ayrıca evet.
Ama evin fiyatını yukarıdan aldın mı evin fiyatını bir daha düşüremezsin.
Evet, evet. Evet, yani teşekkürler yorum yapanlar için ama yani başka insanların da aklını karıştırıp, yani bizim için önemli değil tabii ki yapın ama o yorumları herkes okuyor.
Evet.
Bizim için önemli değil ama başka insanların o videoyu izleyip fikir edinmeye çalışıp o yorumları okuyan başka insanların da kafasını karıştırmadan önce bir iyice düşünüp öyle yorum yapmak lazım.
Evet. Bence de.
Yoksa biz biliyoruz tabii ki yani.
Hadi.
Söylemek istedim. <laughs> Evet, böylelikle
Bu Emlak Avcıları videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
sonuna geldik, evet.
Videodan çıkmadan önce kanala abone değilseniz, hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizim için çok önemli ve evet lütfen.
Her izleyen bir yorum yapsın. Evet, yorum yapmayana cevap yok. <laughs> Instagram'da cevap yok yorum yapmayana.
Yorum yapmayana cevap yok.
Evet. Bakacağım. Bay bay.
Herkesten yorum. Bay bay.